Yozgat'ın Başıbüyüklü köyünde yetiştirdiği yer elmasını pazarda satan Faruk Karakoç, mevsimin yiyeceklerinden olan yer elması satışı yaptığını söyledi. Karakoç, kış başlangıcıyla yer elmalarını çıkardık ve pazarda satışa sunduk. Her şeyin kendine göre bir faydası var. Yer elmasının da faydası oluyor. Yer elması toprağın altından çıkarıyoruz. Toprağını döküp yıkadıktan sonra da getirerek satışını yapıyoruz. Yer elması on güne kadar bir şey olmaz. Kışın daha fazla durur. Yer elmasını getirerek vatandaşın ihtiyacını gideriyoruz. Hem de bizler bir şeyler kazanıyoruz dedi.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Faruk Karakoç ismim. Başıbüyüklü köyündenim.
Faruk Bey, yer elması mı getirdiniz?
Evet hocam. Yer elması işte artık mevsimi geldik.
Bu aylarda mı çıkıyor yer elması?
E, buyur.
Yer elması bu aylarda mı çıkıyor?
Bu aylarda he, kışın yani başlangıcında artık çıkardık işte, topladık getirdik. Vatandaşın ihtiyacını gideriyoruz işte.
Yer elmasının faydaları var mı insana?
Ya elbette ki yani her şeyin bir kendine göre faydası var. Bu da e, yani insanların bütün ihtiyaçları için yer elmasının da faydası var. Yani
Yer elması nasıl topluyorsunuz?
bu toprağın altında yetişiyor. Bunu e, söküyor, yıkıyor, getiriyor işte vatandaş yiyor işte.
Be- bekle bekleme süresi var mı?
Bekleme süresi bekler bu. Bir hafta on gün yani hiçbir şey olmaz buna. Şey yapar yani, buruşmaz. He he. He, bir şey olmaz yani buna.
Kışın bir şey olmaz. Kışın iki üç ay dayanır canım.
Kışın daha fazla durur da şu anda havalar sıcak gittiği için biraz yani daha şey yapar. Bir hafta on gün, on beş gün yani hiçbir şey olmaz.
Peki yer elmasını satıyorsunuz. Gidip geldiğiniz değiyor mu pazarda?
Nasıl?
Ma- pa- git, pazara gidip geldiğiniz değiyor mu? Satışınız nasıl? Yer elması.
Ya şimdi e, orada tarlada bekleyip şey o kötü olana kadar getiriyor. Hem vatandaşın ihtiyacını gideriyor hem biz üç beş kuruş kazanıyor. Değiyor yani. Yani bunu parasıyla suluyor. E, o, tabii tabii su olmayınca hiçbir şey olmuyor.
Tabii bunun canı su.